Kütahya'nın kaderini 14 Mayıs günü Tavşanlı ve Simav ilçesi belirleyecek. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Kütahya'da uzun yıllardır köşe yazarlığı yapan aladdin Uygun, 14 Mayıs seçimleri Türkiye ve Kütahya'nın kaderini belirleyecek. Seçim sonucunun 2-2, 2-1 yani 2 AK Parti, 2 CHP, 1 İyi Parti ya da 2 AK Parti, 1 CHP, 1 MHP, 1 İyi Parti milletvekili çıkarma ihtimalinin yüksek olduğunu, 14 Mayıs günü Kütahya'nın kaderini Simav ilçesi, MHP'nin ikinci sıra Tavşanlı ve yine İyi Parti'nin ikinci sıra milletvekili adayı belirleyecek dedi. Aladdin Uygun ayrıca düşük bir ihtimal de olsa AK Parti 3, CHP 2 milletvekili çıkarma ihtimalinin de olduğunu söyledi. Kütahya'da halkın yaşanan ekonomik krizden, zamlardan dolayı derinden etkilendiği Kütahya halkında 14 Mayıs seçimi sonrasında da ekonomik krizin ve tüm ürünlere iğneden ipliğe zam yapılmaya devam edeceği düşüncesi hakim olduğunu dolaştığım yerlerde bizzat bunu fark ettim ve bu yüzden Kütahya halkının değişimden yana olduğunu, değişim istediğini söyleyen Kütahya'da uzun yıllardır köşe yazarlığı yapan Aladdin Uygun yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
14 Mayıs gerçekten Türkiye'nin kaderinin belirleneceği bir seçim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun avantajı altılı ittifak ile birçok değişik görüşten siyasi unsurları bir araya getirdi. Bu tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir adım önde olmasını sağlıyor. AK Parti'de mevcut son yıllarda maalesef ekonomik kriz nedeniyle ezilen birçok kesimin sorunlarıyla karşı karşıya. Yani bu iki ikilem içerisinde ben Türkiye'deki seçimlerin bir kader seçimi olduğunu, rejim değişikliğinden yana bu vatandaşların tavır koyacağını tahmin ediyorum. Kütahya için tahminim ise Kütahya'da gerçekten yıllardır hak ettiğini alamayan şehirler arasında Kütahya. Hep iktidarın ve özellikle son 20 yıldır da AK Parti'nin kalesi olan illerden biriydi. Ama maalesef 20 yıldır geldiğimiz noktada bir arpa boyu yol alamadığını ve Kütahya'nın da küçüldüğünü, daha çok emekli cenneti olduğunu görüyoruz. Bu nedenle ben Kütahya'da seçimlerin çok iddialı ve çok çekişmeli geçeceğini tahmin ediyorum. Seçim tahminimi soracak olursanız, seçim tahminim de 2 AK Parti diyorum, 2 CHP diyorum, bir de İYİ Parti diyorum. Bu kanıya ben halkın içinde çok dolaşan biriyim. Halkla iç içe olan ve halkın nabzını tutan biri olarak da geçmiş siyasi tecrübelerimi basınla harmanladığımda Sokaklarda dolaşan vatandaşların bir değişimden yana olduğunu gördüğüm için bu kanıya vardım. Tabii bu şablonda ben AK Parti'nin 3 milletvekili çıkartacağına inanmıyorum. 2-1-1-1 o şeklinde olabilir. O da MHP'nin ve İYİ Parti'nin ilçe adaylarının Simav ve Tavşanlı'nın seçimin belirleyicisi olabileceklerine inanıyorum. AK Parti bence liste hatası yaptı. Bu nedenle 2-1-1-1 de şaşırtmaz bizi.